İki günden bu yana kafamda dolanan tartışma sonunda programa döndü. Nedir o? Cuma akşamı Ahmet Hakan'ın Tarafsız Bölge programında, tırnak içerisinde söylüyorum, gazeteci Nedim Şener, HDP ve ona oy veren seçmenlerle ilgili ilginç açıklamalarda bulunmuş. HDP'ye verilen oy PKK'ya giden Kalaşnikov kurşunudur demiş. Ve programa katılan diğer isimlerden, eğer yanlış hatırlamıyorsam, gazeteci Necdet Saraç, peki HDP'ye 6 milyon seçmen oy verdi, onları ne yapacağız demiş. Nedim Şener'in kafasında sorunun yanıtı hazır. Hiç konuşma demiş, efelenmiş ve o 6 milyon seçmen benim üzerime kurşun yağdırıyor demektir. Aynen verilen yanıt bu. İki günden bu yana bunu düşünüyorum, bu yanıtı. Bir insan, üstelik de adının başında gazeteci sıfatını taşıyan birisi 6 milyon insana nasıl terörist muamelesi yapar? Nasıl o insanlara düşman gözüyle bakar? Düşman. Şimdi efelenmiş ya, biraz daha üzerine gidilse, yani benim üzerime 6 milyon seçmen oy yağdırıyor demektir diyen Nedim Şener, o 6 milyon seçmene neyin yapılmasını da söyleyecek. Ürktüm. Gerçekten ürktüm, korktum ve geldiğimiz noktada benzer insanların, benzer kişilerin bu açıklamalarını, bu yaklaşımlarını içim sızlayarak izledim, dinledim. Şimdi biz bugüne kadar ülke olarak, toplum olarak çektiğimiz acıların, çektiğimiz sıkıntıların nedenlerini şöyle soğukkanlılıkla, sağduyuyla düşündüğümüzde hangi gerçeklerle karşılaşıyoruz? Biz bu acıları niye çektik? Kamplaştırıldığımız için, ötekileştirildiğimiz için, bir karpuz gibi 2'ye 3'e değil, belki de 4'e 5'e bölünmemize neden olacak sözlerle, düşmanlıklarla Biz bu şekilde ayrışa ayrışa bu hale gelmedik mi? Demiyor muyuz? Siyasi partiler demokratik yaşamın ayrılmaz bir parçasıdır. Sen şimdi o siyasi partilerden herhangi birine oy veren 6 milyon seçmeni yok sayacaksın. O 6 milyon seçmen benim üzerime kurşun yağdırıyor diyeceksin. Hangi vicdanla, hangi akılla, hangi mantaliteyle, hangi gerekçeyle? Derdin ne? Beklentin ne? Hesabın ne? Bu tür açıklamaların insanları bölen, kamplaştıran, toplumu lime lime eden benzer sözlerin, benzer analizlerin, tırnak içerisinde söylüyorum, küçücük bir kıvılcımla nasıl yangına dönüştüğünü, küçücük bir itelemeyle nasıl başka bir şekle büründüğünü daha önceden görmedik mi? Bunu mu amaçlıyorsunuz? Hesabınız bu mu? O 6 milyon seçmene bu yaptığınız muameleyle başka şeyler mi kuruyorsunuz? Başka şeyler mi kurguluyorsunuz? Yapmayın. Yapmayın. Bakın sıradan insanlar değilsiniz. Gazeteciyim diyorsunuz. Belli bir yaşanmışlığı ardında bırakmış isimlersiniz. Sıradan hayatlarınız yok. Düşünüyorsunuz. Bütün bu işlerin nereden geldiğini, nereye gittiğini görüyorsunuz. Hangi vicdanla, hangi akıl ve mantıkla 6 milyon insana bu muameleyi yapıyorsunuz? Yapmayın.